Aldım. Uf, çok güzel. Çok iyisin be. Hadi dostum. Hadi oğlum. Gelmiyor. Hadi oğlum benim. Uf, çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyisin be oğlum. Ah. Sen nasıl? Uf uf. Aman oğlum bırakma bırak. Seni nasıl alacağız? Evet dostlar, çok güzel lüferimizi aldık şimdi. Fujin Venom Smokey Joe'ya geldi. Ava devam. Kefale çok büyük bir balık saldırıyor. Uf uf uf. Liça büyük ihtimal olabilir. <laughs> Nereden attı? Aha, Okan aldı gene. Lan kardeş ne kadar ballı bir şey. <laughs> Ne atıyorsun? Davarlı mı? Ya kardeş biz de bu zıpkanı atıyoruz. Kaldır kaldır kaldır. Aldım. Aldım be. Lan.
Hoppa! Gürkan gel oğlum buraya. <laughs> Lan sonunda be. Açık. Dostlar çok güzel lüferimizi aldık. Sonunda ya. Vallahi var ya o kadar uğraşıyoruz bunun için.
Benim var ya, bu balığın ilacını biliyorum da.
Ne?
Bizim panik yok mu küçük? Oh.
At.
Ama orada oraya gitmeyi sanıyorum.
Niye kanka?
Panik yapmak yani.
Ha.
O da iş yapar.
Pembesi var.
Küçük lazım bize şu an 7 santim falan lazım. Hadi oğlum.
Hadi oğlum bir tane daha istiyorum ya.
Oğlum aç gözlük yapma Alican, sen de abarttın lan bu.
Ben sana ne dedim? Ben iki tane istiyorum demedim mi?
Tamam da bekle demedim bir tane sonra iki tane yani. Aç gözlü arkadaşına gönder.
O değil la.
Adama bak ya, ben daha istikakımı almamışım, bir tane daha istiyor.
Ne oluyor kardeşim? Lüfer mi bunlar ya?
Bu bir tanesi şimdi kaleye zıplayacak. Kaleye zıplayarsa benim abi. Vurma. Vurma. Vurma diyor.
Uğur sen neyle aldın balığı? Fujin mi?
Ucundan yine.
Alina ha.
Ha.
Bunu bana iyi gelir açıyor. Hadi bir 2 kilo gel be.
2 kilo.
Hadi oğlum bu kadar bekliyorum. 2 kilo gelsin daha nereye gidiyorsun?
4 tane 500 gram mı? Bir tane 2 kilo mu?
Bir tane 3 kilo baba. Bu tartışılması yani çok yanlış olur.
<laughs> Aldım.
Hadi.
Oo güzel bir hadi.
İyi. Kanka şey lazım mı?
Yok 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 yok. Okan gel buraya kardeşim. Kanka müsaade etsene.
Beyler bir şey diyeceğim size.
Gel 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 gel.
Okan'ı
Ya bıraktım ha!
Okan gitme Okan.
Ya Okan nereye gidiyorsun?
kaçtı mı lan?
Gitti ya.
Kaçtı ya.
Oğlum Okan'ı yakalayın, Okan'ı bırak.
Bir tane balığımızı aldık. Hoppa. İşte bu be. Eyvallah.
Kısmet abi. Eyvallah abi, sağ ol. Uf. Şöyle yavruyu bir gösterelim. Şöyle yavruyu bir gösterelim. Atışı yaptım, tamam mı? Hiç böyle bakmadım bile. Zaten şeyin sonuna gelmiştim. Çekecektim. Tam kaldıracaktım. Bir bastı. Ne olduğunu şaşırdım ya bir anda. Çok iyi ya, özlemişiz levreyi. Tövbe tövbe, bilmiyorum. Allah. Çok büyük bir balık aldım. Çok güzel basıyor. Uf, ya çupra ya sargoz. Hemen çat diye çıkarmam lazım bunu. Gel bakalım, gel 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 gel. Kepçem nerede? Tamam, güzel. Güzel. Şöyle gösterelim balığımızı. Yani şunun gibi 6-7 tane alsak yeterli. Devam. Arkadaşlar büyük bir şey aldım ama kaya balığı. Gel bakalım. Of. Orfoza bak. Kafam kadar orfoz aldım. Dur lan.
Orfoza bakın arkadaşlar. Allah. Kafam kadar orfoz aldım. Kafam kadar. Şuna bak kocaman. Dur bakalım orfoz efendi. Abo kocamanmış ha. Şimdi seni burada çıkaramayız seni. Şöyle sakin bir yerde çıkaralım yoksa başımıza bela olursun. Bir dakika dostlar. Şöyle balığın büyüklüğünü göstereyim. Şunun büyüklüğüne bakın. Ay. Şunun büyüklüğüne bak. Gel bakayım. Vallahi büyük bir sargoz gibi. Büyük sargoz gel. Şöyle göstereyim dostlar. Özlemişiz ya sargozu biraz.